Hasan Kızıl'ın bir tutkusu var. O da sakat kalmış köpek ve kedilerin yeniden yürümesini sağlamak. Tekerlekler üzerinde kendi yaptığı protezlerle.
Nereye?
Hayvanlar nerede istismara maruz kalır ya da kaza geçirirse Hasan memleketi Mardin'de hemen harekete geçiyor. Onun yardımı sayesinde engelli hayvanlar normal bir hayata yeniden dönebiliyor. Mardin'deki hayvan barınağında toplantı var. Hasan görevliler tarafından çağrıldı. Yine sokakta engelli bir köpek bulundu ve buraya getirildi. Köpeğin arka ayakları felçli. Muhtemelen bir trafik kazası geçirdi. Sadece öne doğru sürünerek ilerleyebiliyor.
Uy. Gerçekten herkes kapısının önüne düzenli yiyecek koyarsa bu köpekler yemek arayışına çıkmayacak, kaza geçirmeyecek, ölmeyecekler. Buna uygun yürüteçimizin olması lazım. Hani o yürütecini kullanmasa bile içeride daha önce yaptığım bir yürüteç var, buna uygun.
yirmi dört yaşındaki Hasan'ın hikayesini, hayvanlara nasıl protez yaptığını Türkiye'de pek çok kişi biliyor. Her gün atölyesinde bisiklet yedek parçalarından ve oyuncak artıklarından köpekler ve kediler için yürüteç hazırlıyor. Hayvanlar için bu, hayatta kalma şansı anlamına geliyor.
Çoğu normalde bütün veterinerler şey diyor, ötenazi diyor. Düşünsenize, yani sadece arka ayakları tutmadığı için uyutun diyor. Ve çoğu hani yürüteçten, protezden haberi olmadığı için maalesef o güzel canlarını uyutuyorlar. Şu anda şaşkın bir şekilde bekliyor.
Ve hayvan barınağındaki engelli köpek şimdi böyle bir yardım alıyor.
Evine. Hadi arkadaşlarının yanına git.
Yürüteç bir koşum takımıyla yerleştiriliyor.
Yürü bakalım.
Korku içindeki hayvan için bu ilk başta bir şok. Ne yapması gerektiğini anlamıyor.
Bir ayak onu engelliyor. Sol ayak.
Ama sonra yemeğin cazibesine kapılan köpek koşmaya başlıyor. Kurtarıcı için her seferinde muhteşem bir an.
Yani benim için bu yürümeler paha biçilemez ve yerini hiçbir şey dolduramaz.
Şimdiye kadar kaç hayvana yardım ettin böyle?
Ee, bugüne kadar altı yüz cana yardım ettim.
Mardin'de sokaklarda sayısız köpek ve kedi var. Hasan, engelli hayvanlara yardım edebilmek için şehrin sokaklarında dört ayaklı ihtiyaç sahibi dostlarını arıyor.
Mardin Belediyesi için eşekler görevde. Çöp toplama amacıyla kullanılıyorlar veya yapı malzemelerinin taşınması için. Çoğunlukla sabahtan akşama kadar çalıştırılıyorlar.
Mesela bizim ulaşamadığımız yerlere onlar ulaşıyor. Onları getirip götürüyoruz. Çöplerimizi falan onlarla topluyoruz. Mardin'in sokakları işte böyle.
yirmi beş kilo dediniz değil mi?
yirmi yirmi beş kilo.
Toplam kırk kilo ediyor.
Toplam kırk kilo oluyor.
Günde kaç saat çalışıyorlar?
Zaten bizim şu an biz fen işlerinde çalıştığımız için biz bir iki saat ya çalıştırırız ya çalıştırmayız.
Eşek bakımsız görünüyor. Yürüyüşünde bir sorun var. Hasan hayvanlar için üzülüyor. İşten sonra gün ışığı almayan karanlık bir yere kilitleniyorlar.
Girebiliyor muyuz? Seçenek yok. Ya dışarıda ölecekler ya da burada altı saat çalışıp bir saat dinlenecekler. Bozu. Ve artık şey dedim, hani Hasan bir şeyler yapman lazım. Ee, maalesef bizim bölgede e, hayvan şiddeti e, fazla.
Uzun bir süre hayvanlar Türkiye'de yasal bir şekilde mal olarak kabul edildi. Ancak ilgili yasanın sertleştirilmesinden sonra Türkiye'deki hayvan istismarcıları şimdi hapis cezasıyla karşı karşıya. Hasan hayvanlara eziyet edenlere daha sert cezalar verilmesini memnuniyette karşılıyor. Mardin'in dışındaki bir köyde yaşıyor. Evine giden yolda ilerliyor. Hasan'ın tek ilgi alanı hayvanlar. Evde birkaç köpeği, tavuğu ve kedisi var. Halen ailesiyle birlikte yaşıyor. Annesi onu okurken görmek istese de hayvanlara olan tutkusuna karışmamış.
Bunu her zaman söylüyorum. En büyük şansım ailem. Çünkü bu coğrafyada e, hiçbir zaman aileler o kadar çocuklarını özgür bırakmazlar. E, ya bir tarlada çalışırlar.
Herkes niye okumuyor falan diyordu. Hayatına çok karışıyor ama ben yani onu özgür bıraktım. Her bir çocuk kendi özgürlüğüyle ayakta durur. Bir de yani bütün annelere de sesleniyorum. Herkes özgür olmalı değil mi? <laughs>
Hayvan hakları mücadelesi bu atölyede başlamış. Daha küçük yaşlarda bile hayvanları nasıl daha iyi koruyacağını düşünmüş ve engelli dört ayaklı dostlarının tekrar yürümesini nasıl sağlayacağını da.
Zamandır kullanmıyorum burayı. Bayağı tozlanmış. dört beş sene önceki çizimlerim var. Kediyi kaybettiğim an.
Bu bahçede oldu. Kedi motorda can verdi ve onu kurtaramadım. Ama ona söz verdim. Senin bir sürü arkadaşını kurtaracağım dedim. Ama nasıl kurtaracağımı bilmiyordum.
Hasan ertesi gün yeniden işbaşı yapıyor. Bir hayvan kliniği onu arıyor. Bu sefer arka ayakları felçli bulunan bir kedi var. Muhtemelen ona da araba çarpmış. Hasan kedinin vücudunu ölçüp tartmak zorunda. Yürüteçlerinin her biri yurt dışından gelen seri ürünlerin aksine tek tek ölçü alınarak yapılıyor. Veteriner Hasan'a röntgen üzerinde kedinin yaralarının nedenini açıklıyor. Bu aynı zamanda yürüteci planlarken de ona yardımcı oluyor.
Travma yaşamış bilemiyoruz.
Veteriner Hasan gibi gönüllüler tarafından desteklendiği için mutlu.
Röntgende bel omurlarında ve sakrumda zedelenme de olabilir. Bu bağlamda hastalarımız belirli bir felçli ve özürlü olması ve yaşamını başkalarının desteğiyle geçirmesi ayrıyeten bir sıkıntı. Yaşam şartları çok ağır oluyor. Hatta ve hatta bence yani süreleri de çok kısa oluyor.
Bugüne kadar yürüteç desteği verdim. Yüzlerce hayvandan otuzu kendi kendine yürümeye başladı. İyileşmeye başladı. Umarım bu kedimiz de böyle iyileşir.
İnşallah.
Zaten ara ara bakarız.
Hasan ertesi gün uygun bir yürüteçle kliniğe döneceğine söz veriyor. Bir alışveriş merkezinin bodrum katındaki afişte büyük harflerle hayat tamircisi yazılı. İşte atölyesinin girişi burası. Eski bir dükkan. Buraya kira ödemiyor. Ayrıca eski oyuncakları, bebek arabaları ve protezleri için metal parçaları da ücretsiz alıyor. Kedinin yürüteci için doğru parçaları çabucak buldu ve işe koyuldu. Yürütecin sağlam olması önemli. Kolayca kırılırsa hayvanlar güvenlerini kaybeder. Bu özel ürünlerin yapımı çok fazla zaman alıyor. Hasan yarı zamanlı işlerle geçimini sağlıyor.
Ondan sonra buraya zarar veriyor.
Hasan bir dönem Türkiye'de özel bir televizyon kanalında çevre eğitimi ve hayvan refahı konulu bir programda yaptı.
Yani şu an bağış kabul etmiyorum. Projeyi başlattığım günden beri kesinlikle hani zengin fakir demeden hepsine ücretsiz veriyorum. Keşke hiçbir can zarar görmese. Bunu isterdim.
Hasan engelli yaban hayvanlarına da yardım ediyor. Bazen felçli bir sincapın mini bir yürüteçle ayağa kalkmasına yardımcı oluyor. Bazen bir şahinin parçalanmış bacağı için üç boyutlu yazıcı yardımıyla yapay ayak tasarlıyor. Bu başarıları videoya kaydediyor. Ama Hasan şunu biliyor ki, müşterilerinin çoğu hayvan barınaklarında yalnız yaşıyor. Engelli olmaları durumlarını daha da kötüleştiriyor.
Yani günde bu yürüteçleri günde yirmi dakika kullanmaları lazım. Bunu acaba günde her gün yirmi dakika takabilecekler mi? Hadi sahipli canlar bunu yapabiliyor. Günde bir saat veya parka gidince köpekleriyle birlikte yürüteçle koşabiliyorlar. Ama barınakta öyle bir şansları yok.
Ertesi gün yeni yürüteç veteriner kliniğinde deneniyor. Kedileri böyle bir desteğe alıştırmak köpeklerden çok daha zor. Hayvanlar uzun süre yürümediyse bu pozisyon onlar için yabancı oluyor ve düşmekten korkuyorlar.
Alayım birinci kendini. Dur bir saniye ters. Bunu aç.
Hasta neredeyse hiç ilerlemiyor. Hasan sonunda denemeyi durdurmaya karar veriyor.
Kedide ikinci kez e, görüyorum. E, burada yürüteçimiz büyük geldi. E, ona yeniden bir yürüteç yapmak gerekiyor.
Hasan dönüş yolunda yol kenarında çöple dolu bir alanın yanından geçiyor. Hayvansever genç adam sokak köpeklerinin bu tür yerlerin çok uzağında olmadığını biliyor ve gerçekten de öyle. Göründüğü anda karnı aç olan köpekler koşarak geliyor. Ama bugün onlar için biraz yiyecek vermekten başka yapabileceği bir şey yok.
Hemen saldırma moduna giriyorlar.
Birkaç kilometre sonraki zorunlu duruş. Bir koyun sürüsü yolu kapatıyor. Ama bütün hayvanlar sağlıklı. Hiçbirinin Hasan'ın yürüteçlerine ihtiyacı yok. Ve Hasan nihayet dinlenmeye geçebiliyor. Tam da Mardin'in eski kent merkezinde gün batımının tadını çıkarmak istediği anda sessizliği bir havlama bozuyor. Mardin hayvanlarının hayat tamircisi Hasan Kızıl, yarın hayvanları için tekrar harekete geçecek.